Fiziton Tıp Merkezi'nden uzman doktor Nagihan Yararoğlu. Evet hocam, söz sizde.
İyi akşamlar. Ee, Hamit Bey ve Murat Hocama çok teşekkür ederim. Çok güzel özetlediler konuyu. Ben de isterseniz e, vakalar üzerinden biraz bilgi vereyim. E, şimdi iki bin on yılından beri e, Murat Hoca ile beraber bu kök hücre uygulamalarını e, yapıyoruz. E, ilk başlarda e, karın yağından eklem problemleri, diz problemleri, e, kireçlemeler üzerinde yoğunlaşmıştık. Fakat e, daha sonra kemik iliğindeki mononükleer hücreler üzerinde yoğunlaştık. E, çünkü e, hastalardan e, talep görmeye başladık. Serebral palsili hastalar, otizmli bireyler, Parkinson, M S, e, Alzheimer gibi e, hastalar bize hocam e, ne yapabiliriz, e, çocuğu ne kadar eğitime de göndersek, duyu bütünleme tedavisi de yapsak, fizik tedavi ve rehabilitasyon da yapsak belli bir düzeye kadar gelebiliyoruz. Fakat belli bir düzeyden sonra e, yol kat edemiyoruz. E, hasta yerinde sayabiliyor. E, bir çözüm üretebilir misiniz diye bize başvurdular. Bunun üzerine de biz e, Murat Hocalarla yoğunlaşarak kök hücre tedavisi üzerinde e, ilerlemeler sağladık. E, hastalığımız her geçen gün daha çok arttı. E, otizmde tabii biz ilk başta bentonit kilini kullanmıyorduk. Fakat kemik iliğinden kök hücre tedavisi yapıyorduk. Ama e, bentonit ve kurkumini ilave edince e, otizmde vakalarda daha güzel gelişmeler e, kaydettik. Çünkü bu hastalarda e, Hamit Bey'in de bahsettiği gibi, Murat Hocam'ın da bahsettiği gibi bir geçirgen bağırsak olayı mevcut. E, probiyotik bakterilerin azalması mevcut. Toksin yüklenmesi, ağır metal zehirlenmesi ve beyinde bir nöroenflamasyon mevcut. E, biz tabii bunu e, kemik iliğinden kök hücreyle sağlıyoruz. Fakat e, bunu desteklemek için, e, toksinleri atabilmek için de e, bentonit, e, bentonit artı kurkumin e, formundan faydalanıyoruz. E, şimdi bana bir hasta geliyor, e, tamamen bir fanus içinde, otizmi hepimiz biliyoruz. Hasta sosyal çevreden kopuk, e, annesinden kopuk, kardeşinden kopuk, konuşamıyor, iletişim sağlayamıyor, e, basmakalıp hareketleri var. E, bazı hastalar saldırganlık gösterebiliyor, çevresine zarar verebiliyor, kendine zarar verebiliyor. E, böyle değişik kliniklerle geliyor. Pek çok formu var. Otizm spektrum bozukluğu, atipik otizmden tutun da Asperger sendromu gibi daha hafif formuna kadar pek çok formu var. Çok geniş bir yelpaze. Bana her türlü hasta geldi. Aspergerli hafif formu da geldi. Çok ağır, tamamen bir fanus içinde. Anneden babadan da bir haber, kopuk hastalar geldi. E, bu hastalara ben e, kök hücre tedavisi uyguladım Murat Hoca ile beraber. Bu uygulamayı da şu şekilde yaptık. E, biz hastayı önce geldiğinde ben bir değerlendiriyorum. Daha sonra üç gün hastadan e, hazırlık iğnesi yapıyoruz. Mononükleer hücreyi artırıcı filgrastim içeren bir iğne yapıyoruz. Dördüncü gün sabah, tabii bu çocuklar çok agresif, durmuyorlar. Hafif bir anestezi e, veriyoruz, hafif bir sedasyon, uyku hali veriyoruz. Ondan sonra hasta ağrı, acı hissetmeden e, kemik iliğinden bir miktar e, biyopsi alıyoruz. E, Bunu Murat Hocalarla birlikte e, kök hücre uygulaması e, şeklinde hazırlıyorlar Murat Hocalarım. Daha sonra biz e, öncelikle kan beyin bariyerini aşması için bir serum veriyoruz. Ardından damardan e, mononükleer hücreler, kök hücreleri aynı gün içerisinde gönderiyoruz. Ardından da e, kök hücrelerin etkinliğini artırıcı kortizonlu serumlar veriyoruz. E, kortizonun steroidlerin, yani bu e, nöroenflamasyonu baskıladığı, kök hücrenin etkinliğini artırdığını e, görüyoruz. O yüzden e, kortizonla beraber e, enjekte ediyoruz. Hasta ertesi gün normal yaşantısına devam edebiliyor. Biz bunun etkisini e, hemen birden görmüyoruz tabii. Bu bir tamir süreci, bir onarım süreci. Bir aydan etki görülmeye başlıyor. Fakat bazı hastalar diyor ki bir hafta sonra beni arıyor. Hocam benim çocuğum hiç çocuklarla oynamazdı, oyun oynamaya başladı. Veya bir hasta arıyor diyor, hocam bana sarılmaya başladı, beni koklamaya başladı, benim annesi olduğunu fark etmeye başladı gibi haberler de alabiliyorum ama bu çok beklediğimiz bir şey değil. Bazı hastalarda işte bir aydan işte algısı açılmaya başladı hocam, basma kalıp hareketleri azaldı, bir takım sesler çıkarmaya başladı, tuvalet eğitimine başladı gibi olumlu gelişmeler e, alıyoruz, olumlu cevaplar alıyoruz hastalarda. E, ben yaklaşık yüz elli kadar çocuğa bu tedaviyi uyguladım. E, şimdiye kadar hemen hemen hiçbir yan etki görmedik. E, sadece birazcık bazı çocuklarda hiperaktivitede e, Kısa bir süre için artış olabiliyor. Ben biraz sabırlı olun diyorum. Tabii bu bentonit ve bentonitle kurkuminde de oluyor. O toksinler hücrelerden çıkarken bir müddet kana karıştığında o dönemde biraz bir çocukta bir aktivitede artış, hırçınlık olabiliyor. Bunu Gürhan Bey de biliyor, Hamit Bey de biliyor. Bana zaten dile getirmişlerdi. Bu bizim e, kemik iliğinden kök hücre uygulamalarında da görülebiliyor. E, daha sonra hasta altıncı ayın sonuna geldiğimizde e, pek çoğunda e, güzel gelişmeler başlıyor. Çocuk hafif hafif hiç konuşmayan çocuk anne, baba, dede gibi basit sözcükler söylemeye başlıyor. Mama gibi e, veya çocuğun konuşması varsa birinci tedaviden sonra e, mesela yapılan A B A terapisinde e, ben de hastaların mevcut videoları var. E, soruyor ergoterapist işte e, balık nerede? Balık arabada. E, işte e, top nerede? Top masada. Böyle konuşmalara başlıyorlar. E, sonra ikinci seanstan sonra tanı atan hastalarım oldu. Otizmi tamamen ortadan kayboldu. E, hastamın yakınları çocuğunu çocuk psikiyatristine götürdüğünde e, artık çocuk psikiyatristi ben buna otizmim diyemem. E, bu çocuk kesinlikle şu an otizmli değil. Bu tanıyı artık e, kaldıracağız. E, otizmden kurtulmuş e, gibi ifadelerle karşılaşıyorlar. Ve tabii hasta yakınları için bu çok e, yüz güldürücü. Hasta mutlulukla e, beni arıyor. E, hocam diyor artık otizm tanısını attık. E, çocuğum otizmli değil. Artık sosyal iletişimi var. Arkadaş edinmeye başladı. Komutları yerine getirmeye başladı. Algıları açıldı gibi güzel sonuçlarını bize bildiriyorlar. Hala yoğun bir şekilde devam ediyoruz tüm dünyadan. Moğolistan, Bulgaristan, Fransa, Almanya, pek çok ülkeden, ülkemizde pek çok ilden bize kök hücre tedavisi için otizmli hastalar başvuruyorlar ve olumlu dönüşler mevcut. İsterseniz ben çok uzatmayayım lafı çünkü benim anlatmak istediklerimi zaten Hamit Bey ve Murat Hocam bahsetti. Ama sorular varsa sorular üzerinden ilerleyelim.
Nagihan Hocam çok teşekkürler.